Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 11 Ağustos Perşembe günü maç tahminlerinde bulunacağız. Biliyorsunuz Avrupa Ligi var. Aynı zamanda da Konferans Ligi var. Oradan maçlarımız var. Bir tane de kuponumuz olacak sizlere. Hemen onu da aktaracağız. Perşembe gününe ait değerli dostlar. Onu söyleyeceğim. Ama öncesinde birkaç tane önemli hatırlatmalarım var, uyarılarım var. Bunlara dikkat edelim. Şimdi şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Bugün bu takımların ikinci maçları. Örnek veriyorum. Fenerbahçe maçını aldık mesela kuponumuza yüksek orandan. Bu takımın, yani Fenerbahçe'mizin ikinci maçı. Bizim temsilcimiz olduğu için, yakından tanıdığımız için alıyoruz. Onu yorumlayarak anlatacağız size niye öyle bir tercih aldığımızı. Örnek veriyorum sizlere. Normalde bir kuponunuza 100 lira atıyorsanız bugün 30 lira atın. Öyle söyleyeyim sizlere. Bir kuponunuza 100 lira atıyorsanız bugün 30 lira atın. Bunun sebebi ise şu değerli dostlar. Yani unu elemiş, eleğini asmış takımlar var. Ve enteresan garip garip sonuçlar çıkartabilen takımlar var. Biz burada Şampiyonlar Ligi'ne tercihler vermiştik biliyorsunuz yine Salı gününden. Atistik TV'den Atilla Arda Bora, aynı zamanda Leon diye bir TV'den Azıt abiyle beraber 7'de 6 full çekmiştik neredeyse. Onlara da teşekkür ediyorum kanalımıza verdikleri şereften dolayı. O gün full çekmiştik ama o gün de yine uyarılarımızı yapmıştık. Bugün de yine aynısını yapıyoruz. Sizlerden ricamız, biz sizin kasanızı düşündüğümüz için zaten böyle söylüyoruz. Yani yüksek girmeyin diye. Yüksek girilecek maçlar var, girilmeyecek maçlar var. Bu maçlar yüksek girilmeyecek maçlar. Yine aynı zamanda bu maçları canlıdan da takip ederiz değerli dostlar. Şimdi peki programımızın içeriği ne olacak değerli dostlar? Sizlere 5 tane karşılaşmamız var. 5 tane karşılaşmaya aktaracağız tahminimizi. Aynı zamanda bir tane de kuponumuz olacak. Onu söyleyeceğiz. Ve aynı zamanda ekstra olarak 6. maçımızda ise sizlere bir skor tercihimiz olacak. O maçın skorunu bilen ve yorumlar kısmına yazan bir kişi Telegram VIP grubumuza alacağız. Onu da söyleyelim. Hatta yeri gelmişken onu da aktaralım değerli dostlar. Temsilcimiz Başakşehir, İzlanda ekibi Breidablik'i ağırlıyor değerli dostlar. Kendi evinde ilk maçı deplasmanda 3-1 bir galibiyetle almıştı. Fenerbahçe'nin olduğu gün Fenerbahçe 3-0 Slovaçko'yu yenmişti. Başakşehir deplasmanda 3-1 yenmişti. Maç başlamadan önce aynı şeyi Fenerbahçe'den bekliyoruz diye bütün takipçilerimizle buluşturmuştuk. Aynı sonucu yaptı Başakşehir'de. Bizim de yüzümüzü kara çıkarmadı. Umarım burada da galibiyetle turu atlar ki puan kazandırarak gelir. Biliyorsunuz ön elemelerde bir galibiyet bir puan demek. Bu şekilde değerli dostlar. Yani tekrar ederim, Başakşehir Breidablik maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazın. Kalıcı yorumlara, video bitiyor yani, kalıcı yorumlara yazın. Oradan bilen bir kişi Telegram VIP grubuna alacağız. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Şimdi bunu geçelim. Şöyle biraz alttan geçsin. Şunu da şöyle getirelim. Değerli dostlar, sizlere kuponumuz da olacak. Onu da söyleyeceğim. Aynı zamanda maçlarımızı da aktaracağız.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli ve değerli şeyler. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda eleştirileriniz varsa saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizi de hemen yorumlar kısmına yazarsanız bizler sizlere geri dönüş yaparız değerli dostlar. Şimdi ilk maçımızla başlayalım. Temsilcimizin maçıyla, Fenerbahçe'nin maçıyla Slovaçko Fenerbahçe karşılaşmasıyla başlıyoruz değerli dostlar. Şimdi ilk maçı Fenerbahçe burada coşkulu bir galibiyetle 3-0 yendi. Bize de kazandırmıştı hatta orada. Herkes açık Telegram grubumuza vermiştik zaten tahminlerini. Sıradaki gollerini olsun, 2.5 üstüne olsun değerlendirmiştik değerli dostlar. Burada şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe Ümraniye ile kendi evinde bir maç yaptı. 3-3 berabere kaldı. Ben ya Ümraniye'yi beğendik. Evet, güzel futbol oynuyorlar. Cesur top oynuyorlar. En azından onu söyleyelim yani. Cesur bir futbol anlayışları var. Öyle ben kapanayım yani işte yersem de 2 tane yerim yani 5 tane yemeyeyim gibi düşünmüyorlar yeni çıkmalarına rağmen. Burada şunu söyleyeceğiz değerli dostlar. Fenerbahçe'nin oradaki yani hatası bence öyle bir kadroyla sahaya çıkmasıydı. Aynı zamanda defans hattının o kadar yani dağınık ve yumuşak olmasıydı. Çünkü adamlar daha yeni gelmiş, bilmiyorlar birbirlerini. Attila Szalai'nin West Ham'a transfer olduğundan dolayı oynatılmadığını söylüyorlar. Her ne kadar doğrudur bilmiyoruz ama bu şekilde söylüyorlar değerli dostlar. Fenerbahçe orada Ümraniye maçında kadro yapılandırılmasında bir problem yaşadığını düşünüyorum. Aynı zamanda ön tarafta Joshua King'in falan daha hala hazır olduğunu ben düşünüyorum. Joshua King'in öyle çok katkı vereceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'de. Onu söyleyeyim. Yani ben normalde İngiltere'deyken de beğenmiyordum. Patlama gücü bazen yüksek olan bir oyuncu. Hani böyle size'lığını kullanabiliyor ama fizik olarak hazır değil. Onun fizik olarak hazır olması da uzun zamanları alacak gibi duruyor. Normalde de sevmediğim bir oyuncu için bunu söylüyorum değerli dostlar. Şimdi Slovaçka'ya bakınca Çek temsilcisi. Her zaman bu takımlar hani fizik olarak biraz üstünlük sağlamaya çalışırlar. Özellikle de fizik olarak yüksek olmaya çalışırlar ama bizim Fenerbahçe'miz yine burada galibiyet alacaktır. Biz de dedik ki 1.91 orandan deplasman 1.5 gol üstüne alalım. Bunu niye söylüyorum? Avrupa maçı ilk maçını 3-0 yendiği için yani lig maçı gibi değil bu maç. Üzerinde tam baskı olmayacak Fenerbahçe'nin. Biraz daha serbest stil oyuncuları var. Örnek Emre Mor gibi. İşte hani öyle bıraktığımız zaman Lincoln gibi, Bruma gibi, Serdar Dursun oynarsa Serdar Dursun gibi. Baktığımızda Valencia gibi patlama gücü yüksek olan futbolcular böyle Rossi gibi. Aslında çok kreatif oyuncuları var Fenerbahçe'nin baktığımızda. Bunları oynatırsa ki büyük ihtimalle bunlar oynayacaktır. Çünkü hazır olması için de maç yapmaları lazım bu futbolcuların. Biz Fenerbahçe'mizin en az 2 gol atarını alıyoruz. Bunun da oranı 1.91'di değerli dostlar. Bunun sebebi de ilk maçı 3-0 aldık. Kafa rahat. Turu zaten geçtim ben. En azından oynayayım kardeşim. Hani kendimi hazır hissedeyim oynayayım. Biraz patlatayım. Oradan da minimum 2 golle yine geleceklerdir. Yine aynı şey olsun. 3-0 olsun Fenerbahçe'mizin olsun diyelim. Ülkemizin takımı her ne kadar Galatasaraylı olsak yurt dışına çıktığı zaman milli takımdır dostlar. Bizim için normal takımlar. Benim için en azından öyledir, onu söyleyeyim.
Önemli olan buradaki bayrağı göklere çıkartmak. Her ne kadar zor olmuş olsa da eleştiriyoruz çünkü Avrupa yapılandırmasında her zaman diyor bizim hedefimiz Avrupa falan değil diyor takımlar. Böyle bir şey olamaz. Her zaman bir Türk takımı Avrupa'da Konyaspor gibi düşünmek zorundadır diyelim. Yani burada Fenerbahçe'mizin en az 2 golünü aldık biz. 1.91'de bunun oranı vardı. Hatta bunu kuponumuza yazdık değerli dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. Kuponumuza yazdık. 1.91 orandan bu şekilde aldık. Bir sonraki maçımıza geçeceğiz şimdi değerli dostlar. Bir sonraki maçımız hemen bir sonraki şeyden Konferans Ligi'nden Basel Brøndby karşılaşması değerli dostlar. Burada değerli dostlar tercihimiz bizim şöyle olacak. İlk maçı Brøndby kendi evinde 1-0 aldı biliyorsunuz. Ve İsviçre temsilcisi Basel yani biraz böyle durgun futbol oynadı o gün. Normalde bekleneni verememişti. KG'den çoğu insanı yatırmıştır. Biz dokunmamıştık ama yani baktığımız zaman KG olacak bir maçtı. Şimdi bu maçta biliyorsunuz deplasman golü kuralı kalktığı için hani 2-1 Basel yense de uzatmaya gidecek bu maç. 2-2 skor çıkıyor çünkü piyasaya. 2-1 Basel yense de uzatmaya gidecek. Ben dedim ki ben Brøndby'nin o kontra ataklarla bir gol daha atacağını düşünüyorum. Basel çünkü 1'i değil 2'yi arayacaktır. Onu söyleyeyim sizlere kendi evinde. Basel 1'i değil 2'yi arayacaktır değerli dostlar. Kontra ataklardan Brøndby'nin en az bir gol atacağını düşünüyorum. Aklımdaki skor 2-1 Basel'in galibiyeti. Ama dedim ne olur ne olmaz. Sonuçta Danimarka temsilcisi öyle hemen karşımıza almayalım. Ne yapacağı belli olmaz. Biz burada Brøndby'nin bir golünü alalım dedim. Bunun oranı 1.38'di değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz bunu da bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi bir sonraki maçımıza geçiyoruz değerli dostlar. Konyaspor kendi evinde Vaduz'u ağırlıyor. Şimdi burada şöyle enteresan bir olay var. Ben bunu biraz araştırdım ama daha tam içinden çıkamadım. Eğer bilen dostumuz varsa yazarsa sevinirim. Şimdi Vaduz normalde Liechtenstein temsilcisi. Oradaki kupayı aldığı için buraya katılma hakkı kazandı. Normalde biliyorsunuz İsviçre Ligi'nin alt liginde oynuyor Vaduz. Yani oynadığı lig İsviçre Ligi ama katıldığı yani Avrupa'ya katıldığı apoleti Liechtenstein'dan alıyor. Neden? Liechtenstein'da lig olmadığı için İsviçre'de oynuyor diyorlar Vaduz için. Ama Konya'ya baktığımız zaman Konya'mızda ele gelecek diye düşünüyoruz bunları. Ama şöyle bir şey var. Vaduz fizik üstünlüğü olan bir takım. Her ne kadar Konya'ya deplasmanda, yani Konyaspor deplasmanda normalde 2-3 atardı bunlara. Ama işte adamlar hem güçlüler hem de çok şanslılardı. Konya'mız da yoruldu. Onu da söyleyelim. Ankara Gücü maçında Konya'yı hiç beğenmedik. Bunun sebebi ise büyük ihtimalle bu maçtı değerli dostlar. Ankara Gücü hiç hazır değildi. Bizi çok büyük yanılttılar. Yani 1-0 çifte şansımız gelmişti. 1.40 orandan, 1.45 orandan ama yani golde bekliyorduk biz maçtan. Olmadı. Konya'yı Ankara Gücü maçında beğenmedik. Büyük ihtimalle sebebi bu maçtı. Vaduz maçıydı. Çünkü Konyaspor Avrupa'ya çok önem veriyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine de. Şimdi burada şöyle bir şey alacağız.
Konya'mız yenecektir büyük ihtimalle. Ama beklediğim skor 2-0 gibi bir skor. Çünkü yorgun bir Konya var. Aynı zamanda karşısında da disiplinli fizik üstünlüğü olan bir takım var. Vaduz var. Yani fiziğini kullanacaktır. Vaduz ne yapacaktır? Burada kapanmaya çalışacaktır. Ben golü yemeyeyim. Gerekirse 0-0 bitsin gibi. Yine kontradan bir gol bulursa Allah göstermesin kötü sonuçlar oluşturur. Ama 90 dakika içerisinde iddiada bizim tahminimiz bu maça değerli dostlar 3.5 alt olacak. Bunun da oranı 1.38 idi değerli dostlar. 3.5 altında oranı 1.38 idi değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Hatta şöyle yapacağız bu maçı. Fenerbahçe'mizin 1.91 oranı vardı ya değerli dostlar. Deplasman 1.5 üstünün. Şimdi burada Konya maçından ev sahibi tarafına hiçbir şey açmamış. Oran bile açmadığı için biz dedik ki gollerden bari gidelim. Burada Konyaspor maçı 3.5 alt, Fenerbahçe deplasman 1.5 üst. İkisini birleştirdiğimiz zaman 2.65 oran yapar. Değerlendirmek isterseniz videomuzun da kupon tercihi bu olsun. Abanmadan dediğim gibi 100 lira atacaksanız 30 lira atacağınız şekilde değerlendirerek bu maçın da bu kuponu da değerlendirebilirsiniz. Videomuzun tercihi böyle olacak değerli dostlar. Hiç hemen zaman kaybetmeden bir sonraki maçımıza geçelim. Sligo Rovers kendi evinde Viking'i ağırlıyor. Viking içinden geçmişti zaten biliyorsunuz. 5-1 yenmişti kendi evinde Norveç temsilcisi, İrlanda temsilcisini. Şimdi değerli dostlar burada ev sahibinden biz yine bir gol bekliyoruz. Hatta bunu yazdık tahtaya. Yani biz safımıza bunu yazdık. Ev sahibi 0-5 üst diye. Hatırlarsanız Bodo Glimt maçında vermiştik yine aynı şekilde. Zalgiris maçında ev sahibinin en kötü bir golünü alırız diye. Onda da 1.38 oranı vardı. İkinci golünü alırsak sürpriz demiştik. 3 küsürün oranı vardı. Onda da kırmızı kart yediği için gelmedi. Ama gelmişti. Çünkü çok yedek kadroyla çıkmıştı Bodo Glimt. Viking'e baktığımız zaman Viking de büyük ihtimalle aynı tarzda kadroyla çıkacak. Bu maçta da sert geçecektir büyük ihtimalle. Çünkü İrlandalılar öyle oynuyorlar maalesef. Ama biz ev sahibinden en kötü bir gol bekliyoruz. Ev sahibi 0-5 üst diyeceğiz. Bunun oranı 1.38'de yine böyle değerlendirdik değerli dostlar. Hemen bir sonraki Norveç temsilcisinin maçına geçelim değerli dostlar. Kisvar'da Molde'yi ağırlıyor kendi evinde. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Macar temsilcisi normalde canlılarına doyamıyoruz. Yani bu maçların canlıya koyuyorlar Macar temsilcisinin, ev sahibinin Kisvarda'nın. Biz burada çok alıyoruz onların maçlarını. Özellikle ilk yarı 1.5 üstlerini, 2.5 üstünü, KG'sini çok gollü maçlar geçiyor. Geçtiğimiz sezonda yine öyleydi. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Molde ilk maçı 3-0 aldı kendi evinde. Güzel de bir futbol oynadılar. Güzel de bir galibiyet aldılar. Fenerbahçe'nin hemen hemen aynısı gibiler. Ama burada ben ev sahibi Kisvarda'dan gol bekliyorum. Çünkü Molde büyük ihtimalle yedek çıkacaktır. Yedek ağırlık çıkacaktır. Ama en kötü bir golünü alırız. Bu maç özellikle kuponuma koyar mıyım? Koymam. Niye sizlere söyledim bu maçı? Birçok arkadaşımız yorumlar mısın diye mesaj atmışlardı kardeşim abim diye. Ben de o yüzden yorumluyorum. Molde maçlarına genelde dokunmayı sevmediğim için. Ama ev sahibinden en kötü bir gol bekliyorum. Onun da oranı 1.40'tı yayına girmeden önce 1.38'e çekmişler. Kisvar'da Molde maçına ev sahibi 0-5 üst diyeceğiz değerli dostlar. Bu şekilde değerlendireceğiz.
Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli ve değerli şeyler. 11 Ağustos Perşembe gününden sizlere 5 tane maç tahmini verdik. Bir tane skor tahminimizi sorduk. Yorumlar kısmına yazın diye. Hemen onu da şöyle alt yazıda geçelim. Başakşehir Breidablik maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda bir de kuponumuzu verdik. Fenerbahçe takım 1.5 gol üstü 1.91 orandan. Konyaspor maçı 3.5 altı 1.38 orandan. İkisini birleştirdiğimiz zaman 2.65 oran yapar. Bunu da bu şekilde değerlendiriyoruz. Ve en büyük şeyimiz altını çiziyoruz. 100 lira atacağınız bir kupona bugün 30 TL atıyorsunuz ki kazanırsak yine böyle kazanalım. Kaybedersek az kaybedelim. Çünkü bugün kaybetmeme günü. Önce kaybetmeme günü bugün, onu söyleyeyim değerli dostlar. Zaten bir sonraki gün hafta sonuna giriyoruz hemen yarın. Onun da bülteni gün içerisinde gelecek yine sizlere. Şunu söyleyelim değerli dostlar. WhatsApp grubumuzla ilgili çok soru geliyor. Hemen yorumlar kısmında, sabitlenmiş kısımda WhatsApp grubumuzun linki bulunmakta. Yani WhatsApp'ta direkt benimle iletişim kuruyorsunuz. Linke tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Benim adıma size yazan olursa Telegram'dır, Instagram'dır falan filan kesinlikle inanmayın. Benimle iletişim kurmak isteyenler siz bana yazdığınızda ben sizlere isminizle hitap etmek için ses kaydı atıyorum. O şekilde sizlere geri dönüş sağlıyorum ki hani dolandırılma kısmından kurtulun diye değerli dostlar. Maalesef birçok yanlış insan var bu konuda insanları kandırmaya çalışan. WhatsApp'ta neler yapıyoruz? Kısaca bahsedeyim ondan. Değerli dostlar, WhatsApp'ta gün boyu canlı maçlarımızı veriyoruz. Günün kuponlarını veriyoruz. Kasa yönetimi yapıyoruz. Hangi maça ne kadar atacağınızı söylüyoruz. Aynı zamanda rolling, martingale sistemlerini yapıyoruz. Bunları bilmiyorsanız kanalımızda videolar var. Rolling nedir, martingale nedir diye. Onlara da bakabilirsiniz. Dediğim gibi aklınıza takılan başka sorular varsa da hemen yorumlar kısmında sabitlenmiş kısımdan sorabilirsiniz. Çok güzel gidiyoruz, şükürler olsun. Çok büyük bir ailemiz var orada da. Yani WhatsApp kapasitesine göre büyük bir ailemiz var. Sağ olsunlar. Onlar da bizlere eşlik ediyorlar bu yolda. Önümüzde çok uzun bir sezon var. Bu şekilde değerlendireceğiz orayı da değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar, dediğim gibi bugünü bu şekilde kapatıyoruz. 11 Ağustos Perşembe gününü. Yorumlar kısmına skor tahmininizi yazmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yazarsanız seviniriz. Destek mesajlarınız varsa yazarsanız seviniriz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. 15 dakikalık bir zamanınızı çaldım. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.